Merhaba, günaydın arkadaşlar. yedi Haziran iki bin yirmi bir saat dokuz. dokuz iki geçiyor. Şimdi deneysel Python kodları yazmaya başlarken benim bir takıntım var açıkçası. İlla böyle müzikten kalma bir alışkanlık, müzikle birlikte giden bir alışkanlık. Zaman, hani ritmik okuma, müzikteki ritmik okuma gibi, okuma gibi. Da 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 da. Sanki bu nasıldır şimdi tam anlatamayacağım bunu ama daha basit olarak da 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 da. Sanki metronomdaki yani altmış, daha gerçi altmış, altmıştan daha hızlı söyledim galiba gibi bir şey yani. Sonuçta böyle bir alışkanlığım, müzikle ilgili bağlantı kurduğum için kafamda böyle söyleyeyim. Yani zaten ezbere yazdığım herhangi bir şey bu. Yani sonuçta müthiş bir Python bilgisi gerekmiyor. Yazdığım şeyi tekrar yazacağım. İşletim sisteminin çağrılması gibi bir şey olarak bunu ele almak lazım. Diyor ki o operating system O S, O S, operating system routines for N T or POSIX, yani Unix, Mac, B S D, Linux, G N U, G N U Hurd diyorum ama burada G N U Linux demiyorum. Gibi gibi şeyleri çağırmak için sistem depending on what system we are on, yani hangi sistemde bulunuyorsa <coughs> belki Android'de bir şey olarak burada yer alabilir listede. Belki başka şeyler de, Solaris'te tabii vesaire. I B M Unix, H P Unix vesaire. POSIX sonuçta. POSIX uyumlu herhangi bir sistemde. Windows Subsystem for Linux'ta da bu olabilir. Dolayısıyla import O S, yani işletim sistemi bağımlılıkları olarak söylenebilir. Yani biraz daha günlük dilde anlatmam gerekirse. Ondan sonra import time. Time is not accessed by quickfix diyor. Yani şu an uygulanmadığı, implemente edilmediğini, yani gerçeklenmediğini söylüyor benim anladığım dilde. Birebir aynı şeyi söylemeye gerek yok sanki. Import keyword. Şimdi ben bunu aslında biraz da anlatmaya böyle başlıyorum çünkü damdan düşer gibi gözükse de bilenler biliyor. Sonuçta internette istisna diye bir kaynak var. Türkçe bir kaynak. İlk verilen örneklerden bir tanesi keyword. Yani keyword'ü çağırmak durumunda kaldım. Yukarıdakinden biraz daha fazla bir şey yazmaya çalışacağım. Print, yani bir şey yazdırıyoruz ama Python'da niye sadece print diyoruz? Printf demedim mesela, niye? Sonra bir şey test message yani işte. Test mesaj. Test mesajı. Ben yine İngilizce yazayım da. Test message. Message.
I in a bottle. Message in a bottle. Song. Müzik dedik, müzikle devam edelim. Time içerisinden sleep'i çağırıyoruz. Mesela burada pek çok şey var. Ne anlama geldiği inceleriz, inceleriz, inceleyeceğiz. Ama ben şu an sadece basit bir şekilde sleep, yani sleep denen bir şey var. Bekletmek diyelim, uyumak değil tabii ki. Evet. on bir nokta on bir diye bir şey. Ne demek acaba on bir nokta on bir? Ben sadece üç diyeceğim. dört diyeyim. Yok mu hatta? <laughs> Print time for sleep four seconds one week. Bir şey saçmaladım. Evet. Şimdi bunu çalıştıracağım. F beşe basıyorum. V S Code'la alakalı bir şey bu. Tamam, bir şey yazdı. Test message in a bottle, in a bottle song. Message in a bottle song daha doğrusu. dört saniye diyelim ki bekledik. Neye göre dört saniye? Gerçekten dört saniye mi bilmiyorum, şimdi hesaplamadım. Ondan sonra da ikinci mesajı yazdırdı. Yani başka bir süre bekleseydim başka bir süre bekleyecek. Yani yüz saniye ise yüz saniye gibi gibi. Böylelikle bu kabaca bu şekilde çok basit bir şekilde uyarlanabilir. İnternetten de bunu teyit ettim. Şimdi internetteki kaynağı Milisarge'nin I R C kanalı Milisarge. I R C'ye geri döneyim. I R C'ye geri döneyim. I R C'yi kapatayım değil. I R C'ye geri döneyim ve quit'i sildim. Çıkacaktım ama şu an çıkmayayım. Evet. Şimdi O S nokta system, yani işte işletim sistemi bağımlılığı ile ilgili bir şey bu yani. Burada mesela C L S olabilirdi ama Windows'ta değiliz. Clear. Yine bu sefer komut satırından çalıştırayım. L S yani listele. Çünkü beş ya. PowerShell'de de var gerçi L S. C D time dosyaya erişmem gerekiyor önce. Clear, C L S değil, clear. Belki PowerShell yüklü olsaydı C L S olurdu galiba. Ama o zaman PowerShell çalışacaktı. beş çalışmayacaktı. Yani Bourne Again Shell çalışmayacaktı.
Evet, şimdi bir tekrar L S Python example time. Yani şimdi aynı şeyi, aynı tepki veriyor. Sonuçta biz burada bir dosya çalıştırıyoruz. Yani Python dosyasını çalıştırdık ve sildi. Dikkat ederseniz anında sildi. Dolayısıyla diyorum ki the above code tells about time with a basic start example as a start test code. Test start code, test code. Yani test olsun diye yapıyorum ben bunu. Maksat time ile ilgili bir şey göstermek için. Time budur falan değil tabii ki, bu kadar basit olmayabilir. Sonuçta çok farklı protokoller var. Gerçekten yani bir protokolün gerçeklemesini de yapacağız diyelim ki. Yapacağız gerçekten de. Zaten bu projenin ama- amacı o. Curiosity. Protokolleri de araştırmak olduğu için şu an için maksat görüntü olsun. Hello World'den daha hallice bir şey yani. Ama ben burada karmaşık bir yapı kurmaya çalışıyorum. Burada şimdi bu kodu yazdım. Bilip bilmemeyle ilgili bir şey değil. Yani daha önceki yani kişisel konuşmamda söylediğim gibi, yani bu proje bazındaki konuşmamda olmayan kişisel konuşmamda söylediğim gibi yumruk yumruktur. Yani bir şekilde kolumuzu hareket ettireceğiz. Ama bunu yaparken geçmişe yönelik deneyimlerden hareketle bilincimiz daha farklı olacaktır ve daha yüksek bir bilinçle bunu yapacağız. Daha deneyimli olarak, daha olgunlaşmış olarak. Ama yine sonuçta aynı basitlik içerisinde diyelim ki varsayımsal olarak gibi. Dolayısıyla bu da böyle. Teşekkürler.